Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Bütün vahşi balıkçılar burada.
Vahşi?
Vahşi. Sizler orkinosçusunuz ya.
Şöyle, şöyle gösterelim.
Neyse.
Günaydın.
Eyvallah.
Evet dostlarım, günaydın. Bugün yayın avı. Yasin Bey sağ olsun bizi de misafir olarak davet etti.
Günaydın arkadaşlar.
Botumuzu yüklüyoruz. Güne başlayacağız. Niyetimiz yayın avı. Bakalım. Ya nasip. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu şişirmeyi de yapalım mı?
Şişiririm ben ya, hele bir suya indireyim de bir.
Tamam.
Ya Rabbim tipe bak ya. <laughs>
Götünüz tanıyın. <laughs> Bana diyorum da ben de aynı.
Kepike çekelim. Evet Nesen Bey, anlatın bakalım. Şimdi olay nasıl oluyor?
Etiketimizi hemen göstererek geldi işte. Balık yeter.
Bakın arkadaşlar, balığımızı sonarda gördük. Hemen geldi.
Ben o tarafa yakın oturuyorum. Hemen etiketimizi takalım.
Evet.
Hemen ciğerlerimizi takalım.
Çünkü mini minnacık bir şeydir.
Sabah kahvaltısına.
Ben tutayım, ver.
Şöyle, şöyle koyabilirsin.
Ver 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 ver, ver sen benim onu. Şöyle rahatça çekelim biz de. Rast gelsin Nefsen Bey.
Bismillah. Tamam. Şimdi kaç kaça iniyor?
Beş.
Sen laf olur mu kocaman?
Nefsen indirme.
Tamam.
İndirme dur. Dur. İndirme. Balıklar çünkü. Saldırırsın. İndir. Şöyle indireyim. Saydın mı? O olta boştaysa ver onu. Bilene.
İlk oltamızı indirdik.
Şuraya at. Bir yere. Şöyle bir.
Ağustos ayı olmasına rağmen bayağı bir soğuk.
Çok soğuk.
Evet, güneş kendini hissettirene kadar kapattık ağzımızı kulağımızı.
Otur. Tamam sakin.
Evet. İlk balığımız geldi. Allah Allah Allah.
Neyse acele kalamayı ver biraz, kalamayı ver. Acele yok, acele yok. Bak benimkini almış götürmüş abi. Ayağının altından eldiven alacağım. İyi balık. Acele etme, kalama ver.
Veriyorum abi.
Limit var. İyi, çok güzel. Kalama vereceğim, kalama ver.
İlk, ilk dakikalarda
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
hemen bir balığımız.
Oo harika.
Çok erken geldi.
Kalama ver. Şimdi bana biraz ipi verir misin?
Şöyle.
İpi bana ver. Biraz boşla.
Vereceğim.
Oltayı boşla.
Biraz geçsin abi sen.
He he bırak. Sıkıntı yok. Dur şimdi alacağız.
İp sende.
Evet. <laughs> Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Bana bana.
Evet.
Al.
Yayınımız geldi. Maşallah diyoruz.
Ben seni için.
Elini çek. Elini çek.
Pese getirmediniz mi?
Gerek yok abi.
Ben seni.
İp çıkart. O kalın ipi ah bıraktın ne? Bıçağı.
Ben de var.
Yok o olmaz. Buna olmaz o. Şu kalın ipten kes.
Tasma mı yapacağız?
Benim uzaklaşmıyor.
Şöyle. Evet. Bir de yan dönder Yasin'im. Maşallah.
Bunların salımlarını gerçekleştireceğiz kıyıda. Tamam çok açma, çok açma, çok açma.
Şu şeyin değil.
Kes. Keseceksin. Yok ha.
Çapanın.
Ha çapayı evet.
O yüzden atmam lazım.
Ben o ipi, kalın ipi bu yavrular için koymuştum.
Biraz ilerisi. Ayarlayacağım.
E Soner abi.
Vallahi
Şöyle çekmek istersen.
Bunu istiyorum.
Bu tabii bizim için küçük bir balık.
Bu küçük, evet, göndereceğiz.
Bunu geri salacağız. Ama salımı kıyıdan yapacağız.
Şuraya dedim ki bak ben buradan bir balık aldım büyük abi. Şu buraya vurayım dedim. <laughs> İçime doğdu herhalde.
İyi aman.
Ve Pınarbaşı'nın balığı da gerçekten e, Yamula'ya göre biraz daha güzel.
Le lezzetli mi daha?
Evet, yani bilmiyorum balığın neyden, sudan herhalde farkı var. Zamantının balığı biraz daha lezzetli oluyor abi. Rengi değişik oluyor. Desenleri falan. Bir, iki. Şuradan kes nefsen.
Heh. Tekmeyi de yedik. <laughs> Diyecek çok şey var ama <laughs> kamera açık olduğu için kimse diyemedi gibi geliyor bana.
Gel. Gel. Tamam gel. Gel, her yeri batırdın ama ya. Benim teknemi batırdın sen ya.
Ay.
Değişmen gereken.
Şunu al abi şuradan.
Üstünü değiştirmen gerek.
Biraz bol bağla. Şuradan. Tamam. Şimdi bağla. Birini de şuradan al. Şuradan al şimdi. Şöyle al. Heh, tamam. Şuraya gidiyorum.
Tabii canım.
Şu oltayı biraz şey yap bana. Sen geç.
Onu balık.
Atıyorum.
Buna büyük yayınla gelir mi? <laughs> Kanca taksak mı buna? <laughs>
Yemlik olarak kullanabiliriz.
Evet arkadaşlar, Nevsen barajın ortasında yayın gezdiriyor. <laughs> Ey maşallah.
Kuzum sen şunu biraz takıp geleceğe.
En son fotoğrafları çekiniriz zaten.
Bu tarafa gel, bu tarafa. Yolda var.
Ya at kafesin içine <laughs> çıkmasın dışarı. İki alabalık yesin ne var?
Evet.
Desen gerçekten o yayın balığı, köpek değil ama ben
Hayır, bu tarafa gelirse
<laughs> onu anladık derse.
avda
Bu tarafa onu kaydırmaması için öbür tarafına bağlasana benim annem. Yoksa yüzerek bu tarafı oradan sıyıttırır.
görünmemesi lazım.
Evet.
En önemlisi o. Yoksa aynı öyle gider.
Evet dostlar, botu şimdilik park ettik. Biraz akıntı çıktı. Biz de koyun içerisine girdik. Turnayı at çek yapacağız. Nefsen başladı. Şöyle oltamızı kuralım.
Alerji ilacı olacak ya bugün.
Savage Gear dört parça S G dört alacağız. Makinemizi kombinleyelim.
Ben de sırtımı çekiyorum.
Nefsen güzel bir turna aldı.
Evet, güzel boy.
Güzel güzel.
Sakin sakin sakin.
Harika.
Güzel güzel boy. Tamam. Oo. Abi.
<laughs>
Yasin Bey seninle uğraşıyor.
Yasin çok iyi ya.
Ya şu elim hastalık.
Evet, harika bir balık.
Maşallah maşallah.
Oo. <laughs> Etliliğe bakar mısın
Maşallah.
Evet.
ya?
Çok güzel ya. Buranın turnuvası çok bir başka abi ya.
Harika bir balık. Başarılar Soner abi.
Sana başarı hepimiz. Yasin en son bir rovaşata atacak ona da.
<laughs> O belli eder. Silikon bu hale bakar mısın? Silikon ne hale dedi?
Yakın daha yoğun randıman yani saklanabileceği yerler.
Yoğun olduğu yerler orada değil mi?
Buralar çok şey değil de.
Şey. Bir tane vuruş aldım, kaçırdım ben de.
Aldın mı?
Hmm. Yosuna taktım zannettim, turna dönüyormuş. Evet.
Sakin.
Bir adet turna. Gel bakayım buraya. Ne yapıyorduk dersen? Bir, iki, üç. Yok gitti.
<laughs> Öyle değil abi, biri tutacaktı.
Abi ipten alacağım.
<laughs>
Sen yanlış anladın.
Olsun gitsin, canı sağ olsun.
İnşallah yeter.
Atıyorum çapayı.
Hatta ya.
Güzel.
İki tane. İki tane.
Güzel.
O kadar aşağıda ne kadar kalın çizgi veriyorsa eğer büyüktür diye.
Şöyle geliyor. Şöyle geliyor.
Evet. Hazırlıklar başladı. Tavuk ciğerimiz, taşlığımız suya iniyor. Rastgele Yasin Bey.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ olasın. Ben hep eski oltalarıma daha çok balık geldiğini düşünüyorum abi. Bundan dolayı
Geldiğimiz yeri unutmadık diyorsun yani.
geldiğimiz yeri unutmadık. El oltasını da özledik yani.
Mazgal uçak. Mazgal uçak.
Evet. Yasin sonunda el oltasıyla <laughs> istediğine ulaştı.
Dur bu sıkıntılı versen biraz.
Gel bana doğru.
Bak üstteki iğneye dikkat et. İyi mi?
Ayarlayacağım.
Dur ben şuradan kurşunu alayım. Alt çeneden.
Bunu hemen salak.
Evet.
Evet. Bunu hemen.
Limit aslında ama ne yapıyoruz? Almıyoruz. Daha büyümesi için.
Aynen öyle büyüsün.
Hedefimiz daha büyükleri.
Kesinlikle öyle.
Hadi salalım gitsin.
Haydi bak. Oho. <laughs>
İyi de saldık diye mi oldu hep bunlar?
Ne o? Ay bacı. Aldık bir tane daha.
Eldiven nerede?
Eldiven burada.
Tamam.
Benim ayağımın altında.
Tamam. Tamam geldim.
Geldi.
Sakin.
Gel canım gel.
Sakin.
Alıyorum.
Bir, iki, üç.
Evet o
Yasin aldı.
Böyleydi abi.
<laughs> iki yüz böyle.
bir iki üç böyleydi abi.
Şöyle bir balığı.
Abo.
Evet.
Burada hemen ölçerimiz var. Limitlere uymadığını gösterip
Evet abi.
Yok,
atalım.
İyi, iyi, iyi.
limitlerde de bizim vicdani limitlerimizde değil. Limitlerde olması önemli değil.
Yok. Şeyimiz de belli olsun.
Bak abi şöyle yapıyoruz. Bakıyoruz. seksen dört santim. Ondan dolayı
Salıveriyoruz.
eldivenimi bırakırsan
Haydi bakalım devam.
tamam.
Be.
Aldık be.
Harikasın.
Getir abi.
İnir indirmez aldık diyor ama.
Lan
<laughs> Eldiven gidiyor. <laughs>
İyi oturmuş.
İşin sırrı bazlamadaymış. Bak ben bazlamayı çıkarttım.
Ha.
Makası vereyim mi?
Oo.
İyi yutmuş.
Ana yavaş ya.
Gel makasla çekek ya.
Makas. Ne değil abi? Şunu bir yere takmayın. Şunu da
Dur. Sen onu bana bırak.
gönderiyorum.
Gönder gönder.
Hadi. Bakalım.
Haydi yerine.
Atarken onu
Biraz şov olsun diye saldırma <laughs> çok oldu.
Yeri dolamış da ipi.
Dibe geldiği zaman biraz yavaş dibe seviyor.
Evet gençler.
Şunu
Gel yaz. Avı noktaladık.
bir abi.
Elinize sağlık. Keyifli bir av oldu.
Herkesin ellerine sağlık abi.
Yani benim için de çok keyifliydi.
Avda kullanılan bütün malzemeleri Mosse
Atmosfere.
Mosse balık avı.
Av Market'ten temin edebilirsiniz. Numarasını da aşağıya yazıyoruz.
Aynen o şekilde abi.
Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.
Daha büyükleri sizlerin olsun.
Daha büyükleri aynı.
Amin inşallah.